Herkese merhabalar. Tam mevsimi gelmişken sizlere harika bir labada sarması tarifim var. Bir orta boy soğanı yemeklik olarak doğruyorum. Yarım su bardağı bulgur, yarım su bardağı pirinci, nişastası gidene dek bol suyla güzelce yıkıyorum. Ve tavama 4 yemek kaşığı ayçiçek yağı ilave ediyorum. Bunun üzerine doğramış olduğum soğanları ilave edip pembeleşene dek ocakta kavuruyorum. Ve pembeleşen soğanlarımın üzerine bir silme yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Bunu da biraz kavuruyorum. Daha sonra üzerine yıkamış olduğumuz pirinç ve bulguru ilave ediyorum. Onu da biraz çeviriyorum. Bunun üzerine bir su bardağı su ilave ediyorum. Ve harcın üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ilave edip kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başlayınca altını kısıyorum ocağın ve suyunu çekmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi iç harcım suyunu çekti. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Kapağını da kapatıp bir müddet harcın demlenmesini ve soğumasını bekliyorum. Bu sırada yapraklarımızı hazırlayalım. Kaynamakta olan suya labada yapraklarını atıyorum. Gördüğünüz gibi bir müddet çok az bir süre bekletip hemen çıkartıyorum ki yapraklar erimesin. Çıkarttığım gibi direkt buz gibi soğuk suya yaprakları tekrar atıyorum ki renginin bozulmaması için. Canlı bir yeşil rengine hala sahip gördüğünüz gibi. Ve süzülmesi için bir süzgece alıyorum, bekletiyorum. İç harcım soğudu. Üzerine 70 gram kadar beyaz peyniri ufalıyorum. Bunun üzerine taze nane olsa çok güzel olur. Benim buzlukta hazır nanelerim vardı, yıkanmış, doğranmış. Onlardan ilave ediyorum. Yoksa kuru nane de kullanabilirsiniz. Labada yaprağının ortasındaki damarlı kısmını ben çıkartıyorum. Bu şekilde sarmayı tercih ediyorum. Üzerine bir kaşık kadar iç harçtan ilave edip muska şeklinde kapatıyorum. Sizler dilediğiniz gibi sarabilirsiniz. Ben bu şekilde sarmayı tercih ettim. Yapraklarınız büyükse damarlı kısmını bu şekilde ortadan çıkarıp da alabilirsiniz. İki parça olarak daha ufak sarmalar da yapabilirsiniz. Böyle katlayarak çapraz katlama şekliyle üçgen şeklini, muska şeklini vermiş oluyorum. Ve sardığım labadaları yağlanmış bir borcama aldım. Böyle dik bir şekilde borcama diziyorum.
Daha sonra üzerine 80 gram kadar kaymak. Bunu ufak bir tavada eritiyorum. Üzerine 1 çay kaşığı kadar kırmızı toz biber ilave edip karıştırıyorum. Göçmen mutfağına ait olan bu sarmanın pişirme şekli kaymakla oluyor. Asıl özelliği kaymağın verdiği lezzetten geliyor. Siz de bu şekilde denerseniz eminim çok beğeneceksiniz. Kaymağı yakmadan yavaş yavaş eritiyorum. Üzerine 1 su bardağı su ilave ediyorum. Ve hazırladığım bu suyu, kaymaklı suyu labada sarmalarımın üzerine gezdiriyorum. Ve sarmalarım fırına gitmeye hazır. 200 derece ısıtılmış fırında sarmalarımı yaklaşık 40 dakika kadar üzeri kızarana dek pişirmeye bırakıyorum. İşte gördüğünüz suyunu çekmiş, üzeri nar gibi kızarmış çıtır çıtır labada sarmaları. Yöresel bir tarif olan bu tarifimi denemenizi tavsiye ederim. Emin olun sonucu sizler de çok beğeneceksiniz. Gördüğünüz gibi sarmalarım hazır. Servis tabağıma alıyorum. Suyunu çekmiş, sulu kalmaması gerekiyor sarmanın. Sizler de suyunu çekene dek fırında pişirmelisiniz. Bu şekilde. Kıvamı gayet güzel. İçi peynirli, harika bir sarma. Pişen sarmalarımı sarımsaklı yoğurt ile servis etmeyi tercih ediyorum. Bu şekilde yemeyi daha çok seviyoruz. Sizler dilerseniz sade ya da yoğurtlu olarak tüketebilirsiniz. Eğer sizler de tarifimi beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.